İstanbul Halkalı Kapalı Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. Mikrofonda ben Nazmi Menteş, teknik analizde Zeki Karalı hocamla birlikteyiz. İstanbul Gençler Ferdi Boks Şampiyonası'nda 85 kilo yarı finalinde kırmızı köşede Süleyman Arslan, Perpa Spor Kulübü'nden. Rakibi mavi köşede Eyüp Spor'dan Ömer Faruk Kaşıkçı karşısında. Maçın orta hakemi Selçuk Yücel. Evet, mikrofon şimdi şu anda Zeki Karalı hocamda. Evet hocam.
85 kiloda toplam 8 sporcu varmış. Kırmızı köşe Süleyman Arslan bir maç yaparak yarı finale çıkmış. Perpa'dan Ömer Faruk Kaşıkçı, Ömer Faruk Kaşıkçı Eyüpspor, o da bir maç kazanarak yarı finale çıkmış. Bu maçı alan finale çıkmış olacak. Her iki sporcuya başarılar diliyorum.
Biraz vardı. Bu arada kırmızının kaskı çıktı. Evet, mavinin beyaz köşeye geçmesi gerekiyor. Hangi maçlar walkover'mış hocam?
Bir tane walkover var. Şu demin bizim şey yaptığımız bu, tamam, bu doğru. Şu Fenerbahçe'ymiş. Bunu da yanlış yazmışlar. Burada walkover'la bu galip.
Evet. Evet, sol sağ sol direkler. Evet, Selçuk Yücel maçı durdurdu.
Evet, şimdi şu anda kırmızı köşede Perpa Spor'un köşesindeyiz.
Hadi Ömer. Vur çık, vur çık.
Evet.
Çok iyisin.
Evet, maçta tempo bir hayli yüksek geçiyor. Evet, Perpa Sporlu Süleyman Aslan'ın köşesindeyiz. Antrenörü gerekli bilgileri veriyor sporcusunun. Evet, bu roundda nasıl oynaması gerektiğini tarif etti.
Hadi Ömer, hadi. Hadi daha.
Evet.
Sakin ol, sakin ol.
Sol direkler. Evet. Karşılıklı vuruşlar var. Sağ direk. Sol direk. Evet, net vuruşlar var sporculardan. Evet, Selçuk Yücel kafanızı kaldır diyor sporculara. Sanırım dişlik düştü. Evet, dişliğin tekrar yıkanıp sporcuya verilmesi lazım. Evet, maç kaldığı yerden hakem komutuyla birlikte başladı. Sol direk, sağ direk. Sol direkler. Yalnız kırmızının kroşesi dışarıdan savrularak geliyor. Bu dışarıdan savrularak gelen kroşeler genelde faul niteliği taşır. Yani avuç içi olarak değerlendirilir. Sol direk.
Aşağı vur, aşağı vur.
Evet, sporcularda yorgunluk belirtilerini görüyoruz.
Çok iyi, gel gel. Helal lan lan. Çok iyi. Bas, bas. Helal. Bas, bas. Bırakma.
Kafanı kaldır, kaldır diyor kırmızılı boksöre.
Hadi bas. Son 10 saniye bas.
Evet, gongla birlikte.
Bu round da sona erdi. Evet hocam, kaldı son round. Son roundda ne olur?
Değişeceğini zannetmiyorum. Kırmızı umduğunu bulamadı gibime geliyor. Mavi de kendine daha çok bir güven kazandı. Böyle biter bu maç yani.
Yani sporculardan fazla seyirciler sanki çok heyecanlı hocam.
Normal taraftarı gelmiş. Aynı kulübün sporcusu, arkadaşı. Haliyle destekliyorlar. Normal. O da güven veriyor. Ringdeki sporcuya güven veriyor. Moral veriyor.
Aslında güzel bir şey hocam öyle.
Güzel bir şey tabii yani.
Ve renk katıyor yani karşılaşmalarda renk katıyor. Bugün yarı final, yarın finalde de herhalde bir hayli coşup dolup taşması lazım buraların.
Seyirci olarak dışarıdan kimse yok. Sadece sporcular var.
Evet. İşte hocam bizim zamanımızdaki gibi değil. İşte yavaş yavaş işte biz de bunların çekimlerini yapa yapa artık yavaş yavaş seyirciyi salonlara çekmeye çalışıyoruz.
Evet.
Aslında gelseler, görseler sporcular da teşvik etmiş olacaklar. Yani bir basketbol maçı kadar, bir futbol maçı kadar aslında boks da çok seyri güzel sporlardan birisidir.
Bizim zamanımızda 70 yıllarda öyleydi.
Yani
Teşvik maçlarına bile seyirci gelirdi. Yüzlerce seyirci gelirdi.
evet hocam, evet hocam. Bizim maçlarımızı ben şey yapıyorum, düşünüyorum da salon tıklım tıklım olurdu hocam ya. Seyircinin uğultusundan biz maç oynayamazdık.
Mustafa. Bitirdi, bitirdi.
Evet, maç burada sona erdi.
Bu çocuk Türkiye'de iş yapar.
Hayırlısı.
Evet, Selçuk Yücel her iki sporcuyu da ringin ortasına davet etti. Ve finalisti, evet, mavi köşeden Ömer Faruk Kaşıkçı Eyüpspor'dan 85 kilonun finalisti oluyor. Kardeşimizi tebrik ediyoruz.